Of of. Bak bunu sana anlatıyorum, aramızda kalsın. Sevim yüzüme bile bakmıyor. Sildi beni defterden. Hiçbir şeyime karışmıyor artık.
Benim adım Cemil, benim adım Cemil.
Senin değil evladım, ben konuşuyorum. Benim adım Cemil. Kesme lafımı. Anlıyor musun ne durumdayım? Anlayamazsın ki. Evlen sen de anlayacaksın.
Cemil Bey.
Günaydın.
Günaydın efendim. Hayrola, niye buradasınız bu saatte?
Konuşuyoruz.
Efendim, konuşuyor musunuz?
Benim adım Cemil, benim adım Cemil.
Bunlarda da hiç anahtar alma adeti yok. Be evladım, köpeğini dolaştırmaya çıkıyorsun. Koysana anahtarını cebine. Babalarının uşağı var sanki.
Yaptım hiç işini.
Yaptı amcacığım.
Guten Morgen, guten Morgen.
Guten Morgen Maşık. Ne güzel Almanca konuşuyor.
Hı.
Sen niye buradasın Cemil amca?
Sevim'le anlaşamıyorum.
Küstünüz mü amcacığım?
Küstük.
Sen de cezalıymışsın yine evladım. Böyle boş boş köpek gezdireceğine. Al orgunu gel biraz da çalışalım.
Bundan sonra onların köpeklerini dolaştırmayacağım amcacığım. Götürüp atacağım suratlarına. Teyzem nasıl?
İyi, niye sordun?
Uyandı mı? Oh yatmıştır şimdi yatağında öyle yumuşak yumuşak.
Hadi bakayım, hadi evine. Başladın mı yine sapık sapık konuşmalara? O kıza da tasallut etmişsin zaten.
Uzaktan amca tasallut yok. Öyle bakışlarımla öyle.
Hadi hadi yallah. Tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah.
Aha, geldin mi yavrum?
Geldik. Yavrun yok senin artık.
Aa, ne oldu yine?
Bundan sonra böyle. Alın köpeğinize de bakmıyorum artık.
Aa, <laughs> ama o senin de köpeğin yavrum.
Benim değil artık. Alın. Kim dolaştırsa dolaştırsın.
Al. Horlama öyle hayvanı. Ne oluyor? Başladın mı sen yine terbiyesizliğe?
Konuşuyoruz Davut.
Güzel konuşsun o zaman.
Konuşmuyorum bana ne?
Dayak isteme mübarek gün, patlatırım ben seni.
Sen de güzel konuş ama Davut, patlatmak matlatmak.
Başka şey bilmez ki anne.
Halt! Ne dedin?
Ah! Davut Allah aşkına lütfen başlamayın yine sabah sabah.
Çık ortaya. Türk çocuğu öyle annesinin eteğine yapışmaz. Çık Mertçe.
Ya Mert'e çıkayım da patlat ensemi.
Patlatacağım, çık. Rezil ettin bizi aleme, ahlaksız.
Ah! Ah! Tamam, tamam kapatalım bu konuyu lütfen Davut. Bitti, anladık hatamızı. Bir daha öyle şeyler olmayacak.
Olacak anne. Kız hamile kaldı benden kesin.
Tüh, bak hala konuşuyor Dumkov.
Ah, ah!
Asarım seni bacaklarında şu tavana. Duymayacağım bir daha.
Ne yapayım? Kendi çocuğumu mu reddedeceğim?
Eyvah eyvah. Olmaz yavrum öyle şey bakışla falan. Çocuk olması için mutlaka...
Oluyor anne. Göreceksiniz yakında şişecek karnı öyle.
Tövbe tövbe. Bunu bir beyin doktoruna göstermek lazım Ulviye.